Evet efendim, sözleşmeli işçilerin beklediği bir kadro müjdesi var. Başbakan bunu daha önce dile getirmişti ama mesela TRT'de sözleşmeli olarak çalışanlar bunun dışında tutulduğunu söylüyor. Bugün meslektaşlarımızdan da bu yönde bazı şikayetler aldık, talepler aldık. Bunun gibi yani ilerleyen süreçte seçim öncesi özellikle kadro beklentilerine nasıl bir cevap vereceksiniz?
Şimdi bizim devlet personel sistemimiz 1965 yılında yürürlüğe girmiş. 657 sayılı yasa ve 657'nin üzerinde değişikliğe uğramış. Yani yasanın numarası 657, değişikliğe baktığınız zaman 657'den fazla değişiklik olmuş. Çok farklı statüler oluşmuş. Sözleşmeli, kendi içinde de sözleşmeliler çeşitli bölümlere ayrılıyor. Yani belediyelerdeki sözleşmeliler, kamu kurumdaki sözleşmeliler, kitlerdeki sözleşmeliler gibi birçok statüler ortaya çıkmış. Yasa çıkışında sözleşmelilik bir istisnai durum arz ederken daha sonra bunların kapıları açılmış, sözleşmeli yoğunluk kazanmış. Daha sonra da sözleşmeliler kadroya geçme talebinde bulunmuşlar. Neticede bizim iktidarımız döneminde 200 bin sözleşmeli geçtiğimiz 2011 yılında kadroya alındı. Belediyelerde çalışan veya yerel yönetimlerde çalışan sözleşmelilere de bu sözün verildiği ifade edildi. Gerçekten de biz baktık, Sayın Başbakanımızın televizyon programlarında böyle bir söz verdiği ortaya çıktı. Bunun üzerine Sayın Başbakanımızın hiçbir sözü yere düşmedi bugüne kadar. Kendileri dediler ki böyle bir sözümüz varsa yerel yönetimlerde çalışan sözleşmelileri de kadroya alalım diye talimat verdiler. Biz o çalışmayı yaparken bir taraftan da baktık ki mevcut 200 bin kişiyi sözleşmeliyi kadroya aldıktan sonra 163 bin şu anda yine sözleşmeli var. Ve buna ilave olacak yine talepler de var. Bu sistemdeki bu problemi artık çözmek gerekir mi düşüncesiyle çalışma yaptık. Ve şu anda yaptığımız çalışmada KİT'ler hariç diğer sözleşmelilerin kadroya alınması halinde durum ne olur? Personelin sözleşmeli çalışması halinde verimlilik açısından durum ne olur? Sözleşmeli esasına göre mi bir sistem kurgulayalım? Yoksa kadroya geçmiş ve sözleşmeliyi iptal etmiş, sözleşmeli ortadan kaldırmış bir anlayışla mı personel sistemimizi inşa edelim diye alternatif bir çalışmamız var. Bunu Bakanlar Kurulu'na sunumunu yaptık. Ama Sayın Başbakanımız taraflarla bunun görüşülmesi gerektiğini, çünkü bunun tarafları Konfederasyonlar, Kamu çalışanları büyük oranda %70'lerde artık örgütlenmiş durumdalar.
Evet.
Onlarla oturup konuşup bir ortak çıkış noktasını bulmamız gerekiyor. Yani personel rejimimizin yenilenmesi gerekiyor. Yeniden ele alınması gerekiyor. Belki tümden ele alınması gerekiyor. Ama bunu tümden ele alırken taraflarla bir uzlaşı neticesinde bunun olması gerekiyor. Biz de şimdi o noktadayız. Mutfak çalışmalarımızı tamamladık. Ama taraflarla henüz bir masa etrafında bir araya gelmedik. Onun için hangi boyutta sözleşmeliler ne olacak? Kamu çalışanlarının statüleri kaç bölümden oluşacak? Bunları önümüzdeki dönem içerisinde ancak netleştirebiliriz.
Ne kadar sürer, süreç ne kadar devam eder?
Yani bildiğiniz gibi 2014 zaten seçim yılı. Yerel seçimler var, Cumhurbaşkanı seçimi var, akabinde hemen genel seçimler var. Dolayısıyla bunların 2014-2015 yıllarında olması mümkün değil. Eğer olacaksa, bununla ilgili bir düzenleme olacaksa bu yılın Haziran 30'una kadar olabilecek olan düzenlemelerdir bunlar. Tabii ki meclisin iradesi, meclise gelişi, komisyonlardan geçişi hepsi bir ciddi safahat. Bunlar izleyecek.
Ama bu yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyorsunuz.
Yani bizim eğer olacaksa bu yıl içerisinde olur. Çünkü 2014-2015 yıllarında seçim dönemlerinde bu kadar kapsam, geniş kitleleri ilgilendiren düzenlemeleri gerçekleştirmek mümkün olmaz düşüncesindeyiz. Onun için biz taraflarla görüşüp uzlaşı sağlayabilirsek getirebiliriz.
Bir hedef var mı? Yani 163 bin sözleşmeden bahsediyorsunuz.
Yani dediğim gibi biz sözleşmeliler, o bir bakış açısı bu.
Yani
Sözleşmeli anlayış üzerine sistemi bina edeceğimiz gibi bunların tümünü kadroya alarak kadrolu bir sistem üzerine de bina edebiliriz sistemi. Ama bu bizim şu anda karar verdiğimiz bir konu olmadığını belirtmek istiyorum. Karar verdiğimiz tek konu var. Eğer tümden bir sistemin revizyonu söz konusu olmaz ise yerel yönetimlerde çalışan sözleşmelerin kadroya alınması konusunda bir sıkıntı yok. Onlar kadroya geçecekler.
Sayın Bakanım, bu sulama birliklerinde de çalışan sözleşmeli personeller var. Bu bahsettiğiniz konu onları da kapsıyor mu?
Şimdi tabii sözleşmeli dediğiniz zaman bizim bahsettiğimiz kamuda 4B statüsünde çalışanlar var.
4C var.
İşte onun için diyorum 657 ele alınmalı diyorum. Hatta bir bakışa göre ki Abant'ta bir güzel sempozyum yaptık orada. Bu parçalı durumdan personel rejimimizi kurtarmamız gerekir. Memursa memur diyelim, işçi ise işçi diyelim bu işi. İki kategori yeterli de şeklinde bir görüş de ağırlık kazandı. Dolayısıyla şimdi TRT'deki sözleşmeliler, sulama birliklerindeki sözleşmeliler, işçi statüsündeki sözleşmeliler, geçici işçiler gibi Birçok statüler var. Bunları biz azaltma hedefimiz var. Yani bu reformla, bu değişiklikle bunları minimize edecek ve tabii ki çalışanların özellikle bizden beklediği bir şey var. Bizim iş güvencemizi elden alacak bir düzenlemeden yana hiç kimse olmaz tabii. Bizim böyle bir niyetimiz yok. Onların iş güvencesini koruyacak şekilde bir düzenlemeden yana olduğumuzun da tarafların bilmesinde fayda var.